Fakat ben bütün konuşmalarımda şunu söylüyorum. Bu meseleyi sadece valilik, emniyet, jandarmaya bırakalım, onlar bu işi çözsünler noktasında olmamalıyız. Biz özellikle sizden, ailelerden, toplumumuzdan çok büyük destek istiyoruz. Hele aileler mutlaka çocuklarına sahip çıkmalı, onları takip etmeli. Benim oğlum, kızım kiminle arkadaş, kiminle oturuyor, kiminle gidiyor, ne yapıyor, ne diyor, okuldaki arkadaşları kimlerdir? Bunların mutlaka takip edilmesi lazım. Biz toplum olarak bu manada da tembelleştik. Her şeyi devlet çözsün yapsın. Ya senin çocuğun, ya sen kendi çocuğunu devletten, validen, emniyet müdüründen, jandarma komutanından daha fazla düşünmelisin. Yani biz bütün toplantılarda bunu söylüyoruz. Bakanımız her gün bağırıyor, çağırıyor. Yapmayın, etmeyin, çocuklarınıza sahip çıkın diyor. Evet, mal güvenliğini, can güvenliğini elbette ki devletin sağlaması lazım. Onu yapıyoruz ama bu öyle bir illettir ki bu. Yani umurunda olan bir şey değildir. İşte gizli saklı şu bu yapılıyor. Dolayısıyla çocuklarına, ailelerimizin sahip çıkması lazım. Bu konuda destek vermesi lazım. Biz gerek üniversitede olsun, gerek lisede olsun, emniyet, can emniyetimiz bu konuda e, aile işbirlikleri, okullarla işbirliği, bu konuda da şeylerimiz var. Yani uygulamalarımız var. Mutlaka bunun gerçekleşmesi lazım. Biz aile birliklerinin, ailelerin, okulun desteğini almadan bu işi tek başımıza götüremeyiz. Biz ancak tutuklarız, içeri atarız. Mesele tutuklayıp içeri atmak değil. Mesele bu bataklığı kurutmaktır.